Dostlar selamlar, kanala hoş geldiniz. Ramazan'ın son günü, Arefe günü. DoorDash yapıyorum. Saat öğlen ikiyi kırk bir geçiyor. Fırsat olmadı. Bir de benim aklıma gelmedi video çekmek. Bir baktım kamera arkadaymış. Dedim ki ben de bu açıdan beri, bu açı bu şekilde ne zamandır video çekmiyordum. Dedim ki video çekeyim. Hem Ramazan'ın son günü hem bir DoorDash videosu çekelim. Kaç para kazandık, ne oldu, ne bitti, biraz onları göreceğiz. DoorDash ile ilgili bilgiler de verebilirim isterseniz sizlere. Yani işte bilmiyorum, yani bütün videolarda veriyorum zaten bu tarz bilgileri. Artık sorunuz, onunuz, bununuz varsa bana zaten her yerden ulaşabiliyorsunuz. YouTube'dan, Instagram'dan, oradan buradan. Bunları söylememe gerek yok herhalde artık. Abone olun, beğenmeyi unutmayın, şu kanalı bir büyütelim falan. Artık hani bunları defalarca söylediğim için çok da şey yapmıyorum. Her videoda söylemiyorum. Hatta çoğu videoda söylemiyorum. Bunları zaten, bunları zaten yapmamız gerekmiyor mu? Tamam, sağ sol müsait. Acaba Cheesecake Factory'ye geldim. Buradan mı veriyorsunuz, içeriden mi? Büyük ihtimalle içeriden veriyorlar. Tamam, içeriden veriyorsanız biz de içeriden gideriz. Böyle buraya geldiysek biraz uzağa gideceğiz. Uzağa diyorum. Şimdi onun dışında Ramazan bitiyor. DoorDash videolarına devam edecek gibi gözüküyoruz ama başka videolar da çekebilirim tabi. Şu arabayı şuraya dörtlü yakıp koysam ne olur? Bence hiçbir şey olmaz. Kamerayı da alayım, bir alıp gelelim şey. Ya da kamera burada dur. Hah, order aldım dostlar. Şimdi yola koyuluyorum. yedi dakikalık bir yolum var. Bu order sekiz buçuk gözüküyor. Cheesecake Factory'den yaklaşık on falan kazanacağımızı tahmin ediyorum. Çünkü sekiz buçuk olayını biliyorsunuz. Ama bu arada o sekiz buçuk olayıyla ilgili bir şey söyleyeyim. Sanırım o durum öyle olmayabilir. Şöyle olmayabilir. Her yerde aynı olmayabilir yani. Bunu geçen bir video izliyordum. Orada gördüm. İngilizce bir video. Adam başka bir yerde çalışıyor. Minnesota'da mıydı ne? Onun böyle orderlara baktım. Tabii o durumun farkında değil ama ben baktım hep sekiz dolarlık orderlar. Ya da mesela iki dolar peak varsa o sıra on dolarlık orderlar için geçerli benim sekiz buçuk olan şey. Acaba dedim hep sekiz buçukta değil mi? Yoksa yani denk mi gelmiş? Ama birka-, birkaç tane order'ı vardı. Yani rahat beş altı tanesine baktım. Hepsi sekiz dolarlık olanlardı. Belki de bölgesine göre olay sekiz veya işte bu arada bu lanet oluyor mu? Olay sekiz veya işte sekiz buçuk, belki bazı yerde dokuza değişiyor olabilir dedim ben.
Sonuçta biz sadece kendi yaptığımız yeri biliyoruz. Bu bölgeyi biliyoruz falan. Her bölgede farklı. Bu arada mesela DoorDash'te şöyle bir şey olmuş. Değişti. Bir hafta önce mi, on gün önce mi ne? Ben de değişmedi ama kazançların gösterim tarzıyla ilgili bir değişikliğe gitti bazı yerlerde DoorDash. Yani ama bende hala değişiklik yok. Bizim bu bölgede yok demek ki. Bölge bölgeymiş herhalde anladığım, okuduğum kadarıyla. Falan filan. Yani yeni yeni değişiklikler, güncellemeler oluyor yani. Bilmiyorum, ödeme tarzlarında değişikliğe gidecekler mi, gitmeyecekler mi? Öyle yeni durumlar olursa sizlere haberdar ederim bu konulardan. Onun dışında söyleyebileceğim DoorDash ile ilgili şu anlık bir şey yok. Bu kadar. Çalışmalara devam. Aynen. İşler, işlerin yoğunluğu iyi, fena değil. Dün çok slow'du. Dün bayağı slow'du. Ama bazen hafta sonu falan iyi oluyor zaten genel olarak. Yani DoorDash grubhub kazandırır, kazandırır. Benim videoları izliyorsanız zaten DoorDash Grubhub'un kazandırdığını biliyorsunuzdur. Neyse, çok uzatmayayım. Kısa bir bilgilendirme geçtim. Şimdi order'ı verirken gösteririm kaç para kazandığımızı. Bye. Allah. Şimdi şu order'ı bir verelim dostlar. Öyle değil mi? Şu eleman burada. Eleman burada. Bak. dört yüz iki. Burası. Şöyle standart bir ev. Orta seviyeli bir Amerikalı evi. Hatta belki birazcık daha düşük bile diyebilirsin. Şimdi ne yapıyoruz? Biliyorsunuz şuna tıklıyoruz. Tabii atalım. Fotoğrafını çekiyoruz. Yaptığımız şey bu. Şöyle tık, fotosunu çektik. Tamam diyorsunuz. Complete delivery diyorsunuz. O yükleniyor. Yüklen. Confirm diyorsun. Kaç para kazandın? on iki. Kaç para gözüküyordu? sekiz buçuk. Allah bereket versin. Saat kaç? üç. Saat kaç? on dört elli altı. Kaç paradayız? yüz yirmi. yüz yirmi dolardayız. on birde başladım. dört saattir yapıyoruz. Saatliğimiz otuz dolarla devam ediyor. Bu arada benzin şeyi yandı. Gidelim benzin alalım. Hadi benzin almaya gidiyoruz. Grubhub'dan bir order'ım var. Onu getirdim. yüz otuz altı. yüz kırk. Hello.
Are you looking for an address?
Yeah, one thirty-six. This is a one forty. Uh,
It's twenty fourteen. I, I all I do is walk in this neighborhood. I never look at the street. It's written numbers.
it's one forty.
Oh, one forty.
Oh, okay. The next one.
Oh, good.
<laughs> Evet dostlar, bir order getirdim Grubhub'dan.
Yeah.
Bu arada işler yok. Benzin falan aldım. Yani saat üçte görüşmüştük. En son saat dörde geliyor. Şu dayıyla biraz sohbet ettik. Red Lobster. Köpüşleri. Ortam çok güzel ya. Milletin böyle, bak bu evler böyle basit. Şey, sade, küçük, tatlı şeyler. Nasıl avlıyor köpek mi? Bak insanlar dışarıda. Ortam böyle. Bak ne kadar güzel ya. Yemyeşil ya. Ki buralar böyle en yeşil olduğu yerler falan değil yani. Buralar orta sınıf. Orta sınıf bir ailenin evleri ama güzel. Güzel yani. Eski ama güzel. Oh, yoruldum. İş geliyor DoorDash'ten ama reddediyorum. yedi dolarlık işleri kabul etmiyorum. Bu arada Grubhub işini bitirelim. Arrived diyelim. Text atmama gerek yok. Continue. Delivered diyoruz. Bitiyor. on dolarlık bir şeydi bu da. Şimdi DoorDash'ten orderlar çok gelmiyor. Şu an güneş geliyor, o yüzden göremiyorsunuz. Hala geliyor bak, üç yetmiş beş. Reddediyorum. Reddediyorum. Ah, maske. Maske beni yordu. Klima çalışıyor, cam açık. Cam niye açık? Çünkü az önce bir adamla konuştum yolda. Yolda dediğim, hanım abla sen ne yapıyorsun? Çocuğu gezdiriyor. Evler böyle dostlar. Biraz rüzgar geliyor ama bu şekilde. Bak sorup duruyorsunuz. Amerika'da bilmem evsiz var mı? Amerika'da yolda dilenciler oluyor mu abi? İşte şöyle oluyor mu? Bak var. Gördünüz mü? Var. Gördün mü sağdaki adam? Bak dileniyor. Homeless please help yazmış.
Var yani anlayacağınız. Yok diye bir şey yok. Ama nadir. Philadelphia merkezde daha fazladır. Bizim bu bölgelerde çok fazla yok. Çok fazla olmuyor. Arada işte burası Mall'un çevresi. Bakın Mall. Mall burası. Koskoca Amerika'nın en büyük ikinci mall'u. Bu arada o ne öyle? Chevrolet var orada. Nasıl bir araba? Neyse. Amerika'nın en büyük ikinci mall'u. Öyle diyordum değil mi? Mall'un içinden yol geçiyor. O kadar büyük bir mall. Bak hatta o yoldan geçeceğiz şimdi. Bak. Devam. Benim bak ekipmanlara bak. Buraya Note sekizi koyuyorum. Twitch yayınları yaparken. Şurada bak şu kameranın şeysi var. Burada şu benim güzel kamera var ya. Bazen onu takıyorum buraya. Onun için almıştım. Şunu da benim büyük güzel kamera için almıştım ama ağır olduğu için sarsıntılardan falan çok fazla etkileniyor diye artık onu çok kullanamıyorum orada. Yani bizim ekipmanlar böyle. Arabanın içi biraz böyle yoğun. Şurada mikrofon var. Gerçi mikrofonu şu an takmadım ama ben mikrofonu şu an Osmo'dan alıyorum. Ses nasıl bilmiyorum. Şu an bu ses, bir hışırtı sesi duyuyorsanız eğer o ses şuradan geliyor. Ee, şeyi cama verdim de. Çünkü sıcak oldu. Camdan bana geliyor böyle, güzel oluyor. Camı, ön camı soğutunca bütün arabanın içi soğumaya başlıyor çok hızlı bir şekilde. Güzel taktiktir, deneyebilirsiniz. İşte burası Mall. Bak sol taraf Mall. Az önce içinden geçtim. Sağ taraf orası da Mall. Her yer Mall. İşler gelmeye devam ediyor bu arada. Ama kabul etmiyorum. Çünkü küçük işler geliyor. Daha bakalım kaç saat, nasıl olacak, nasıl devam edeceğiz göreceğiz. Ee, sekize kadar yaparım büyük ihtimalle çünkü sekizde iftar oluyor. Zaten sonrasında da Ramazan bitiyor. Aç aç insanın, niye böyle konuşuyorsan? Aç aç insanın çok fazla keyfi olmuyor. Yalan yok yani açıkçası ama yani işte yapacak bir şey yok. Çalışıp para kazanmak zorundayız. Bak işler gelmeye devam ediyor. İşler gelmeye devam ediyor ama ben de reddetmeye devam ediyorum. Allah şunu şuraya girmeyelim. Durumlar böyle. Bu arada aşırı aşırı hızlı soğutuyor. Gerçekten şu taktiği çok seviyorum. Oo, içim serinledi gerçekten. E, gölge bir yer bulabilirsem eğer. Gölgeye gerek yok. Var mı? Güneş de oradan geliyor yani. Şuraya koyalım arabayı.
Allah dur lan şöyle. Ha. Heh, durdum. Bak arabayı koydum. Park yeri. Böyle bir yer. Bak işler gelmeye devam ediyor. Ya bu işi yapayım mı hızlıca? Aşağı inip yukarı çıkacağım ta. Yani gittim on dakika, geldim on dakika. Saat dördü dokuz geçiyor. sekiz buçuk dolarlık bir şey. Bence yapayım ya. Beklediğime değmez. Yani biraz uzak. Normalde yapmam da seksen dolarlıkmış dört aydım. Dandan iyidir. İyi. Hemen gidelim. Tamam. Şimdi buraya gidiyoruz. Yolda devam edeceğiz. Bu yolu çok seviyorum ya. Aşırı güzel oluyor böyle. Bahardan sonra falan. Ne kadar güzel olduğunu anlatamam. Işık tersten mi geliyor bilmiyorum. Çok belli oluyor mu güzel renklerin olduğu. Acaba tersten dönerken mi göstereyim size bilmiyorum. Bakacağız onlara ama. Burası böyle çok güzel bir yol. Gerçi yolların ben çoğunu çok seviyorum da Amerika'da. İnsan huzur, huzuru hissediyor. Huzuru. Şunun güzelliğine bakın ya. Ondan sonra bana soruyorlar. Neden Amerika'ya gidiyorsun? Neden Amerika'ya gelmek istiyorsun? Aha bunun için işte. Aha. Ahan da. Yeşilliği görünce mutlu oluyorum. Böyle içim şey doluyor. Anlatabiliyor muyum? Nereye gidiyorum biliyor musunuz? Tam tamına yirmi altı dakika uzaklıkta. yirmi beş dakika. on altı mil. Yani normalde hiç öyle bir iş zaten o kadar uzağa gelmiyor. Gelse bile hani çok nadir gelir. Ve ben gelse bile zaten kabul etmem. Ama kabul ettim. Sorun niye kabul ettim? Çünkü order iki yüz seksen dolarlık bir ordermış. Şimdi tabii ki ben bu iki yüz seksen dolarlık olduğunu order'ı kabul ederken göremiyorum. Yani ka-, bana order geldiği sıra o kırk saniye içinde karar vermem gerekiyor kabul etmek için. Orada göremiyorum. Peki neye göre ben bu işi kabul ettim? Niye kabul ettim? Şimdi kaç tane ürün var? on altı tane ürün varmış, tamam mı? Ve Red Lobster'da. Şimdi Red Lobster lüks bir yer. Güzel. Lobster yapıyor. Adı üzerinde zaten. Aş-, arkası şu an zaten o kadar güzel kokuyor ki şu an bak şöyle göstereyim. Şurada mesela bir tane şey var. Kutu var. Şu kırmızının içinde var falan. Bir sürü ürün. on altı ürün dedim ki ben bayağı fazladır ama aşırı uzak. Şimdi normalde o kadar uzak olduğu için on altı ürün olsa bile kabul etmeyebilirim. Şeyde de on dokuz yirmi beş gözüküyor kazanacağım paraya. on dokuz yirmi beş. Doğru da işte.
Ne yapsam ne etsem şansımı deneyeyim bir dedim. Bir kabul edeyim. Eğer dedim yüz elli doların altında falansa yüz altmışın reddederim. Bir daha iptal ederim daha doğrusu. Reddederim değil, iptal ederim. Bir kabul ettim. iki yüz seksen dolar. Dedim yapacağım, tamam, ben bu işi yapacağım. Yapayım. Geldim hemen beş dakikada. iki üç dakika bekledik falan. Ya ben bu işi beşte kabul ettim diyelim. Aynen, ben bu işi beşte kabul ettim. beş otuz altıda da bitecek gözüküyor ama gittiğim yer çok uzak. Bir de oradan yirmi dakika dönüş sürer. Yani en azından buraya dönmem ama iş yapabileceğim bir yere dönmem bir on dakikamı on beş dakikamı alır. Bir saatimi alacak yani bu iş. Hem de beş ile altı arasında yoğun saatte. Ama yoğun da değil gün. İşler dandik, saçma sapan. Ben zaten biraz onlara sinirlendiğim için kabul ettim bu işi. Çünkü ya sürekli order gönderiyor durmadan, bak on saniyede bir falan, ama o kadar saçma sapan orderlar ki. Dedim sinirlendim zaten, son beş dakikadır falan reddediyorum. Belki on dakikadır falan. Ondan sonra sinirlendim. Dedim ki kabul et lan bu işi. En fazla en kötü ne olabilir? En kötü on dokuz dolar kazanırız be, ne olacak dedim. Öyle işte. Bunu da böyle anlatmak istedim. Şimdi yol uzun. Uzun bir yola gidiyoruz. Siz de böyle görürsünüz etrafı, dışarıyı. Dostlar geldik. Dostlar geldik. on beş sıfır beş. Yani evler bana bir ümit, umut vermiyor ama hiç vermiyor hem de. on beş sıfır beş. Neresi on beş sıfır beş? Şurası. Şuraya arabayı koyalım. Şimdi size şey doğru düzgün çekemeyeceğim için şöyle bir şey düşünüyorum. Arabanın, bunu arabanın üstüne koymayı düşünüyorum. Yani, ha, bu şekilde. Sesim biraz, ses biraz az geliyor olabilir. Bunları iki postada götüreceğim çünkü Allah.
Well, then that's fine. What, you don't care what time in the morning, right? All right, so why don't I just come and get
Tamam. İşimizi hallettik. Ben bir kontrol edeyim. Üzüleceğiz mi? Hiçbir fikrim yok. İyi tip verdiler mi vermediler mi? Hadi. İnternet çok az çekiyor ya.
Ne oldu? Kaç para kazandım? İyi para kazandık herhalde. yüz doksan altıya çıktı da kaç paradaydık ki? Hayda, iş geliyor bu arada. Nereden geliyor bu kadar çabuk anlamadım. Ya göz... yüz doksan altıya çıktı da kaç paradaydım? yüz yirmide miydim? yüz otuzdaydım. altmış dolar falan mı kazandım yoksa ya? Neyse ya. <laughs> Göremedim yani. Kaç paradaydık? yüz kırkta mıydık? Ama en az elli dolar kazanmışız. Neyse artık şu an göremiyorum. Bu şu an dash yaparken onun detaylarına bakamıyorsunuz dostlar. Ee, onu da en son bakarken ben de o zaman göreceğim. Yapacak bir şey yok. Şans. Son birkaç order'ı çekemedim dostlar. Kusuruma bakmayın. Ama yoruldum, yorgunum. Saat sekiz oldu. Doğru şeyi bitirdim. Doğru işi bitirdim. Size şimdi bugünkü kazançları göstereceğim. Ee, kaç para kazandık, kaç saat sürdü onları göstereceğim. Hazırsanız gelin başlayalım. Şimdi bu eleman yükleniyor. Yüklendi. Tamam, güzel. Gözüküyor mu? Bence gözüküyor abi. Bak on yirmi dokuz başlama saatim. Ben online oldum on yirmi dokuzda. Ama işe on birde çıktım. Ee, bitiş saatimiz de yedi elli dört diyor. Onu da aslında yedi buçuk gibi bitirdim ama ee, yedi buçuk gibi bitirdim. Yani on bir ile yedi buçuk arası sekiz buçuk saat çalışmışım bugün. Ee, burada dokuz buçuk göründüğüne bakmayın. on dört tane delivery yapmışım ve toplam iki yüz elli beş dolar kazanmışım. Ee, ben size söylüyorum, bazen kaç saat çalıştığım saatler orijinal doğru saatler. Şimdi bir tane iş yapmışım. İlk iş on bir dolarlık. Ondan sonra on dolarlık iş var. on dolarlık. Sonra yirmi sekiz doksanlık güzel bir iş olmuş. on üç dolarlık. on altı dolarlık fena olmayan bir iş. on dört dolarlık, altı dolarlık, on iki dolarlık, on iki dolarlık ve o asıl iş. Hatırlıyor musunuz? Kaç para kazandığımızı görememiştik. Ahanda altmış üç dolar kazanmışız. O an görememiştik. Vay be, iyi kazanmışız. Ne kadar tip atmışlar? yedi buçuk dolar doordash ödemiş. elli altı dolar da tip, tip vermişler. Ee, toplam altmış üç dolar kazandırmış. O bize günü kurtarttı. Bayağı iyi oldu. Ee, ondan sonra yirmi üçlük bir iş yapmışım. Ondan sonra on yedi buçuk ve en sonda on yedi buçukluk yaparak totalde iki yüz elli beş dolar kazandık. Şimdi kaç saat dedik? sekiz buçuk saat. Hemen geliyorum. Lan dur. Benim uygulamalar onlar bunlar. Buraya tıklayacağız. iki yüz elli beş bölü sekiz buçuk mu? Doğru mu hesapladım? yedi buçuktan on bire kadar. on bir yedi buçuk arası. Aynen sekiz buçuk bölü sekiz buçuk. Bak tam la ne yapıyorsun oğlum? Bölü sekiz buçuk yapınca tam otuz yaptı. Tam saatliğimiz otuz dolara gelmiş. Peki. Şimdi bu brüt. Brüt otuz dolar. Şimdi biliyorsunuz iki yüz elli beş. Önce net kârı hesaplayacağız şimdi buradan. Ee, ne kadar benzin yakmışımdır? Benzin aldığımda ben yetmiş beş mil yapmışım benzin aldıktan sonra. Ondan önce de bir kırk falan yaptıysak bir yüz on beş falan. Bu da bize yaklaşık on dolar benzin çıkar. Tamam, bundan bir on dolar masraf çıkardık. Ama şöyle yapalım. Önce bunun yüzde on beşini alalım. Vazgeçtim. Çarpı sıfır on beş. Kaç yaptı? otuz sekiz yirmi beş. Tamam mı? iki yüz elli beşten kırk çıkarıyorum. otuz sekizi kırka yuvarladım. Eşittir iki yüz on beş. Şimdi bundan bir de on dolar çıkarıyorum. Benzin parası. Ettiyse iki yüz beş dolar. Bugün yemek yedim mi? Yemedim. Yemeği şimdi yiyeceğim. İftara gideceğiz. Dolayısıyla o yemek masrafını saymıyorum artık. iki yüz beş. Başka bugün herhangi bir masrafım olmadı. Şimdi iki yüz beşi iki yüz elli beşe bölerseniz yüzde seksen. yüzde seksen eşittir bak, eşittir yüzde sıfır seksen. Bu nedir? Şimdi bu aslında sizin net kazancınızın brüt kazancınıza oranıdır. Yani ben size saatlik kırk dolar kazanıyorum dediğimde bunun yüzde sekseni bugün net olmuş. Geçen gün hesapladığımızda yüzde yetmiş beş, yetmişi, yetmiş beşi civarıydı. Çünkü yemek yiyor, yemiştim o zaman. Yemek yemiştim gün içerisinde. O da masrafa giriyor sonuçta. Şimdi bugün yemedim. Gerçi şimdi iftara gideceğiz ama onu saymıyorum. O keyfi. Evde yiyebilirdim bugün. Neyse. Dolayısıyla bu oran yüzde yetmiş, yüzde yetmiş beş, yüzde seksen, belki yüzde altmış beş. Yani ben, benim arabam hibrit bir araba olduğu için dolayısıyla on dolar yakıyor. Ama normalde bu araba en az o iki, iki buçuk kat normal ortalama bir araba. Güzel bir arabanız varsa en az üç kat daha fazla yakar. Dolayısıyla yani şimdi ben on dolar yaktım. Benim Audi olsaydı Audi'de otuz dolar yakardık biz bu şeyde. Ee, bu kadar şeyde. Dolayısıyla bak buradan bir sürü kazanç oluyor. E, otuz dolar düşseydim iki yüz elli beşten mesela Audi'ye göre hesaplayalım. otuz dolar düşeyim iki yüz elli beşten, ha, iki yüz elli beşe iki yüz on beşten kırk düşmüştük. Ne yapar? otuz düşersem yüz seksen beş. yüz seksen beş bölü iki yüz elli beş sıfır yetmiş iki. Gördünüz mü? sıfır yetmiş ikiye düştü. Hele bir de yemek yeseydim şeyde, e, deyiverin dışarıda. O zaman o oran sıfır altmış beşe. Yani sizin brüt kazancınızın yüzde yetmişine yüzde altmış beşine düşerdi.
Hibrit kullanmak önemli. Masrafları çok iyi düşürüyor. Sıfır araba kullanmak önemli. Arabanız bozuldu, o gün çalışamadınız. Bunların hepsi masraf. Bir gün çalışamazsanız araba bozulduğu için o günkü kazanacağınız para bir masraf olur artık sizin için. Kazanamadığınız için. O arabanın masrafları çıkar. O yüzden DoorDash'te güzel araba, temiz araba, full time yapacaklara tavsiyem. He, sen eğer normal başka bir işte çalışıyorsundur. DoorDash'i de arada yapacağım dersin. İyi bir arabaya ihtiyacın yok. Senin ayağını yerden kesecek bir araba bu işi görür. Neden? Sen günde en fazla DoorDash'le yirmi mile yapacaksın, otuz mile yapacaksın. Bunlar is okay. Bunlarda bir problem yok. Ama bu işi full time yapacaksan yeni bir araba, sıfır veya çok temiz bir ikinci el, ki bence çok temiz bir ikinci elden ziyade şu zaman, şu dönemde sıfır arabalar çok mantıklı. Sıfır araba alacaksın. Bitti. Alacaksın. Ödemenle onunla her şeyi ödeyeceksin. Araban rahat olacak. Kafan rahat olacak. Arabanın bozulmaması lazım. Araba bozulursa çok büyük sıkıntı yaşarsın. Neyse. Genel özetleri verdim her zaman verdiğim gibi. Ee, bazı işte DoorDash ile ilgili yeni yeni detaylı bazı videolar çekeceğim. Çok soru geliyor. Hep videoların arasında var biliyorum ama siz onları tabii bulamıyor olabilirsiniz, kaçırıyor olabilirsiniz. Her birine özel bazı videolar çekeceğim. Yani işte vergilendirmesi tam olarak nasıl oluyor? İşte bilmem şunu nasıl oluyor? Bilmem bunu nasıl oluyor? Böyle spesifik başlıkları altında videolar da çekeceğim. Eğer yetiştirebilirsem, yoğunum ama yapacağız inşallah. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum. Bye.